Merhaba arkadaşlar, bugün köpek adamları tanıtacağız ve karşınızda köpek adamın ilk, ilk kitabı. Görüyorsunuz böyle görseller var, çok tatlı görseller. Ve bu da köpek adamın ikinci kitabı. Ekranda gibi görseller, çok acayip havalı görseller var. Görsele baktığınızda böyle bir gizemli yabancı gibi şey var. Üstünde böyle yazıyorlar. Arkasında görüyorsunuz böyle görseller var. Şef de var. Neyse. Ve çok Network Times en çok satılan listesi birinci kankası olan köpek adamın köpek, hani köpek adam diyorum. Köpek, köpek adam ikinci kediciğin hikayesi. Bunu yeni duymuş olabilirsiniz. Adı Küçük bir İti. Yeni duymuş olabilirsiniz. Bakalım burada bir seksen şefin fotoğrafı var, görüyorsunuz. Ve burada arkasını gördüğünüzde acayip güzel güzel şeyler var, görüyorsunuz. Ve dünyanın en çok konuşulan sayımız ne biliyor musunuz? Uluslararası en çok satılan listenin birinci kankası olan köpek adam ve kedi çocuk. Görüyorsunuz burada bir küçük bir iti değil, artık ona kedi çocuk diyorlarmış bu kitapta. Görüyorsunuz ki burada bir tane, bir dakika. Biraz bulanık görüyor ama size göstereyim şöyle. Evet, görüyorsunuz ki burada bir kötü bir iti var. Arkasına baktığımızda acayip güzel ama sevdiğim iti ona küçük bir itiye kızıyor. Orada kötünün hikayesi yazıyor. Her neyse. Ve son olarak uluslararası en çok satanlar listesinin birinci kankası olan Köpek Adam Pillerin Tanrısı. Görselde görüyorsunuz böyle bir acayip güzel güzel. Ve seyredince böyle kocaman bir eğitim varmış. Neymiş neyse. Ve görüyorsunuz ki bir süper kahraman bir kedi çocuk var. Ve arkasına baktığımızda ise olanlar bu. Bir sebep bir sonuç öyküsü diyor. Görüyorsunuz bu. Bak şunu, bu küçük bir iti değil aslında, dikkat çektiği için yapılmıştır. Bu da küçük bir itinin espri sorduğu gibi şeyler var. Ve son olarak en şaşırtıcıdan bir sorumuz var. Petey pis davranışları bırakacak mı? Düşünün, yorumları yazın. Düşünün. Petey bırakacak mı, bırakmayacak mı? Düşünün, yorumları yazın. Ve geldik sona. Son yok arkadaşlar. Bunları başka çok bunları sipariş ettim. Şimdi yak şimdi başka bir zaman ya da çok yakında ya da yakında altıncı serimizi alacağız. Ve bu, bu tanıtımları göstereceğiz ve göstereceğiz. Her neyse. Görüşürüz. Ha bu arada köpek adamın altıncısını sipariş ettim.